Beypazarı'ndan çıktık, Nallıhan'a doğru giderken Nallıhan Kuş Cenneti'ne geldik. Burası gerçek bir cennet. Şimdi koltuklarınıza oturun, arkanıza yaslanın ve bu cennetin tadını çıkartın. Yani daha önce bu görüntüleri görmediğinizi düşünüyorum. Eğer gördüyseniz buraya gelmişsinizdir demektir. Görmemişseniz vazifemiz. Başlıyoruz. Tam 600 futbol sahası büyüklüğünde bir alan burası. Sarıyar. Baraj olduktan sonra burası göle dönüyor ve kuşlar burayı keşfediyor. Burası bir kuş cenneti oluyor. Daha önce çok kuş cennetine gittim ama hepsinin bu kadar yoğun olduğu bir yeri hayatımda ilk defa görüyorum. Yani Afrika'da falan hissediyorum. Yırtıcı kuşlar da var, ördekler de var, leylekler de var. Her biri yuva kurma peşinde, aile olma peşinde. Bir kargaşa var, böyle bir sanayi sitesi gibi çalışıyorlar. Ama arkadaki dağda bakıp kuşları da önüne aldığınızda muhteşem bir manzara, inanılmaz bir görsel şölen çıkıyor. Biraz susayım da siz de keyfini çıkarın bu güzelliğin. Buyurun. Buldum, buldum. Mustafa Topaloğlu'nun doğduğu, büyüdüğü toprakları buldum. Mars'ı buldum, Mars'ı! İşte burada Mustafa Topaloğlu doğdu, büyüdü, şarkılar, türküler hep burada yazdı. Oy oy Eminemler falanlar filanlar. Şaka bir yana. Kız Tepesi'ndeyiz. Nallıhan'da Kız Tepesi'nde muhteşem bir lokasyondayız. Arkaya baktığınızda sanki bu dünyadan değil, başka bir gezegende gibiyiz. O yüzden de yolun kenarında durduk ve araya daldık. Çok garip değil mi? Burası Türkiye'de. Ve bunu ben ilk defa görüyorum. Bu kadar gezmeme rağmen muhteşem bir yerdeyiz. Burası muhteşem ya. Değil. Daha muhteşemine gidiyoruz. Hadi.
Ankara'daydık. Muhteşem yer Ankara. Meclisleriyle, Anıtkabir'iyle, güzellikleriyle, müzesiyle. Muhteşem bir Ankara. Görmek istediğimizin çok ötesinde. Yola çıktık, Beypazarı'na geldik. Beypazarı'nda çok mutlu olduk. Sonrasında Nallıhan'a geldik. Muhteşem bir kuş cenneti. Bugüne kadar çok kuş cenneti gördüm ama böylesini görmedim. Ve finalde de yine bir dağın tepesindeyiz. Bu dağın rengi, bu dağların rengi daha doğrusu demirin oksitlenmesiyle oluşmuş ve tamamen çamur. Yani bir yağmur yağdığında buraları düşünemiyorum. Ama finalde de bu karşıda gördüğünüz dağ bize Ankara'da son noktayı temsil ediyor. Muhteşem manzarasıyla bu güzelim dağ, kuş cenneti akıllara kazınan yegane şey oldu. Beklentiler basamak basamak üste doğru gitti. Biz Ankara'yı çok seviyoruz. Ankara'ya hep geleceğiz. Ankara muhteşem bir yer. Hele etrafındaki doğal güzelliklerle daha da güzel bir yer. Çok turist var buralarda. Gelip görmediyseniz çok geç. Bir an önce gelmeniz lazım. Görüşmek üzere. Haftaya bay bay.